Sayın Valim hoş geldiniz.
Başkanım hoş geldiniz. Sağ olun, teşekkür ederim.
Manisa Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Manisa'ya atanan Vali Abdurrahman Savaş'a hoş geldin ziyaretinde bulundu. Başkan Ergün ziyaret öncesinde Vali Savaş'a çiçek vererek kahve takımı hediye etti.
Hoş geldiniz olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ee, bir kahvenin kırk yıl hatırı vardır hesabıyla en azından içerken bizi hatırlarsınız.
Evet, evet. Sağ olun, çok teşekkür ederim. Sağ olun başkanım, çok teşekkür ederim.
İnşallah bol bol hep beraber kahve içeceğiz.
İnşallah. İnşallah, sağ olun.
Manisa'nın sanayisiyle, tarımıyla, tarihi mekanları ve dört yüz yetmiş üç yıldır kutlanan Uluslararası Mesir Festivali ile Şehzadeler şehri olduğunu ifade eden Başkan Ergün şunları söyledi.
Allah yeni görevinizde başarılar nasip etsin.
Sağ olun, teşekkür ederim. Sağ olun.
Tabii ki Manisa organize sanayisiyle, tarımıyla, tarihi kültürel eserleriyle, şehzadeler olma şehriyle ünlenmiş ve dört yüz yetmiş üç yıldır kutladığımız mesiriyle e, Türkiye'de önde gelen şehirlerimizden bir tanesi. Sizleri de Manisa'da görmek bizleri mutlu etti. E, bundan sonraki süreçte e, hayırlı görevler diliyorum. Tabii ki <clears throat> yaklaşık dört seneye geçen bir süre içerisinde ben iki tane sayın valim yaşadım. Biri Urfa'ya giden eski valimiz, bir de Halil'e geçen valimiz. Kendileriyle kurum itibariyle hem valilik hem bütün kamu kurumları nezdinde belediye olarak çok güzel işbirlikleri yaptık. Bu süreçleri yaşadık. İnşallah bundan sonraki süreçte de sizlerle çok güzel vatandaşımıza hizmet noktasında e, katkıyı hep beraber e, güzel bir şekilde sağlarız.
İnşallah.
Bu da bizi mutlu eder, memnun eder. Her şeyden önemli vatandaşın mutluluğu ve memnuniyeti, her zaman da bunu ifade ediyoruz. Tekrar Manisa'ya hoş geldiniz.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ün ziyaretinden duyduğu memnuniyeti ifade eden Manisa Valisi Abdurrahman Savaş ise şöyle konuştu.
Yerel yönetimler, genel idareye bağlı kurumlar, da bunun sivil toplum örgütleri, meslek kuruluşları, iş adamları ayakları da var. Ortak amaç Manisa'da yaşayan vatandaşımıza daha iyi hizmet sunmak. Buraya gelip gidenlere, hatta yaşamasa bile e, ürettiğimiz hizmeti en iyi nitelikte sunmak olduktan sonra yapılacak tek iş e, bu hizmeti daha iyi sunmak için işbirliği. Ona kalıyor.
Aynen.
Evet.
Aynen.
İnşallah bundan sonraki süre zarfında da e, ortak iyiyi üretmek için el birliğiyle çalışmak lazım.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah. Biz hazırız.